Gerçekurfa nokta com haberin gerçek sitesi.
Şimdi sevgili seyirciler, günün en dikkat çeken görüntülerinden birini getireceğiz. Hatta en dikkat çekeni bile diyebiliriz. Burada görmüş olduğunuz robotun adı Ada. Uzay Havacılık ve Bilim Merkezi'nin açılışında protokolü o karşıladı. Özellikle belediye başkanı ile olan sohbeti siz de dinleyeceksiniz şimdi. Görülmeye değerdi hakikaten.
O zaman benim için dans eder misin?
Umarım dansımı beğenirsiniz.
Dedi ve kollarını kaldırıp oynamaya başladı. O Şanlıurfa Battani Uzay Havacılık ve Bilim Merkezi'nin robotu Ada, teknoloji ve bilim çalışmaları yapacak olan merkezin açılışında konukları bizzat karşıladı.
Gerçekurfa nokta com haberin gerçek sitesi.
Başkanım hoş geldiniz.
Ada nasılsın?
Bomba gibiyim. Başkanım bugün çok şıksınız.
Teşekkür ederim.
En dikkat çekici anlarsa Karaköprü Belediye Başkanı ile olan bu sohbetiydi.
Ada en çok kimi seviyorsun?
Beni buraya getiren Karaköprü Belediyesi'nin ve bu merkezi hizmete sunan Metin Baydilli Başkanımı çok seviyorum.
Ada robot sevgisini Şanlıurfa'ya has ezgiler eşliğinde oynayarak gösterdi.
O zaman benim için dans eder misin?
Umarım dansımı beğenirsiniz.
Renkli açılışın ardından fuar ziyaretçilerin akınına uğradı.
Gerçekurfa nokta com haberin gerçek sitesi.
Şanlıurfa'da Battani Uzay Havacılık ve Bilim Merkezi hizmete açıldı. Merkezde en çok ilgi çeken Ada robotu oldu.
Türkü sesini duydu, kollarını açıp ritme uyum sağladı. Ada adlı robot işte böyle protokol karşısında dans etti. Şanlıurfa Karaköprü'de Battani Uzay Havacılık ve Bilim Merkezi törenle hizmete açıldı. Merkezde en çok ilgi çeken şeylerden biri ise Ada adlı bu robot oldu.
Hoş geldiniz.
Ada nasılsın?
Bomba gibiyim. Bugün en mutlu günüm. Bilim merkezimiz açılıyor.
Ada açılışa katılan Karaköprü Belediye Başkanı Metin Baydilli ile sohbet edip yöresel türküde dans etti.
O zaman benim için dans eder misin?
Umarım dansımı beğenirsiniz.
Merkezin hedefi havacılığa ve teknolojiye dair gençleri bilgilendirmek.
Gerçekurfa nokta com haberin gerçek sitesi.
Şanlıurfa'da Karaköprü Belediyesi Başkanı Metin Baydilli ile hizmete açılan bilim merkezinde robot karşılaşmışlar. En çok kimi soruyorsun deyince robot bu merkezi hizmete sunan, sunan Metin Baydilli Başkanımı çok seviyorum diye yanıt vermiş. Tamam, Baydilli Başkan'a bir şey demiyorum ben.
En azından kendisine bir tane Maybach çekmemiş yani. Gitmiş bak güzel parayı kültür merkezine yatırmış. Ya o kadar övgüyü de hak ediyor yani. Hani şimdi arabayı çekiyorsun mesela Volvo Long sekizi çektiğin zaman söyle bakayım Volvo diyorum ya Audi, Audi A sekiz söyle bakalım en çok kimi seviyorsun <laughs> dediğinde bir şey demiyor. <laughs> Dat diye basıyorsun gidiyorsun. Bak burada parayı şey bilmiyorum bir şey arabası var mı ama en azından güzel bilime kültüre yatırmış. O kadar. İltifatı da hak etmiş bence başkan.
Gerçekurfa nokta com haberin gerçek sitesi.